Mesela Yeşilköy diye bir yeri geçen ay öğrendim.
Şurası bizim meşhur Aydos.
Aydos kalıyor.
O bizim devamlı korku videolarını falan base'imiz yani. Aydos orası. O arka tarafa doğru Dragos falan işte kafa falan mesela.
Bu isimleri peki çok şey yapmışlar mı? Kim mesela?
Onun arkaya doğru İnşallah.
Sen başlattı.
Bunlar Fatih zaman mesela Aydos'ta Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı kale var.
Aydos'un eski adı bu arada, ben araştırdım. Aetos'muş.
Aetos.
Tarabya'nın da eski adı bir şeydi de aklıma gelmedi şimdi. Bir şey işte.
Selamlar, ben obez eleştirmeniniz Juadis.
Güzel ya Kartal.
Yani çok benlik değil ama kafa dinlenilecek bir semtmiş harbiden. İlk defa Kartal'a geldim bu arada.
Eyvallah.
Eyvallah hocam, eyvallah.
Eyvallah.
Şimdi ne yapıyoruz bugün?
O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz bugün?
Aç karnımızı doyuracağız hocam. O güzel, güzel. Eşofmanlar var. O da güzel. Havlumuz orada. Ah, siz de mi buradaydınız? Yeni videodan hepinize selam. Ben Furkan. Bugün çok beğendiğiniz mutfak videolarından birini çekeceğim. İlk kez çekiyorum amına koyayım. Kim neyi beğendi ki? Gençler böyle karnımız kazındı birazcık. Acıktık. Ben de dedim ki mutfak skilllerimi sizlerle muazzam bir hamburger tarifiyle karşınıza çıkıp sergileyim. Ne dedim oğlum ben?
Abi hadi başla artık ya.
<laughs> Bu arada Sarp bizlerle tanımayanlar için Sarp Tokmak.
Selamun aleyküm. Kolay gelsin.
Çoğunuz o şekilde tanıyorsunuz.
O şekilde biliyordur. Aynen. Ya da Afgan, Suriyeli, mülteci artık bir şekilde tanıyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Lafı daha fazla uzatmıyoruz. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, like atıyorsunuz, yorumlarda da belirtiyorsunuz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri ne yapıyorsunuz? Takip ediyorsunuz. Sarp'ı da takip ediyorsunuz. Beni de takip ediyorsunuz. Kameranın arkasında Rambo Tufan var. Onu da takip ediyorsunuz. Gel.
Evet, ufaktan geçelim şimdi.
Yanlış söyledim. Sen çağırır mısın kamerayı?
Gel. <laughs> Hocam neyimiz var? Biz artık sayıyor muyuz bunları şimdi?
Hocam sayıyoruz. Bak çok güzel köfte ekmeklerimiz var.
Evet.
Ne olacak köfte ekmek? Ne ya? Hamburgerlerimiz var. Hamburger ekmeği. Şu an krize giresim geldi senin gibi, yemin ederim. Yani hamburger ekmeklerim var.
Evet.
Ananasım var, turşum var, peynirlerim var. 3 farklı peynir aldım.
Süper.
Kıymam var. Domates, soğan, muan falan filan. Bugün YouTube aleminin görüp görebileceği en lezzetli hamburgeri yapacağım. İlk önce neyle başlıyorum hocam? Hamburgerimin köftesiyle. Nasıl başlıyorum?
Önce paketi açıyoruz.
Önce paketi açıyoruz.
Detay.
Çok önemli. Işık nasıl Tuficiğim?
Yarrak gibi şurayı açabileceğim mi ya?
Hemen açayım. Dur ben açayım. Sen hemen hiç şefimiz. Ben şimdi senin şeyin olayım. Ne oluyor?
Yamak hesabı.
Yok yok.
Yamak.
Mutfakta şeyin çırak.
Çırak, yamak.
Ha, çıraktır doğru. Birkaç bir şeyin daha ışığını açmış olabilirim. 8 tane suç var.
Hiç sıkıntı yok. Hepsi buraya ait.
Hepsi buraya mı ait?
Ha, sıkıntı yok.
Diğerlerinde niye hiçbir değişiklik olmadı? Işık iyiyse devam edebiliriz. Şu an olduğum için arkada hemen topluyorum.
Eyvallah. Birazcık hardal basacağım buna. Şöyle çok az. Hardal ballı. Eski yengenizde heyecanlı. Başka ben buna ne gireyim? Çok hafif bir karabiber gireceğim.
Şefim tatlı ne zaman?
Tatlı yemekten sonra giriyoruz ona. Çok az da lezzet vermesi babından kırmızı tatlı toz biber. Ben freestyle takılıyorum. Hani abi aman o olur bu olur falan filan demeyin yorumlarda.
Ben öyle uygun gördüm.
Yoksa beni salar üstünüze.
Ha, salarım yani o da. Şöyle bir güzel köftemizi hazırlamak babında kıymamızı yoğuruyoruz. Gel bir detay.
Beni de öyle yoğursana.
Yoğurayım mı Tufim? Kokuyu alıyorsun.
Kokusu muazzam iniyor.
Şifa. Ya buna birazcık daha baharat maharat farklı bir şey girerseniz biz çiğ köfte yapmıyoruz. Çiğ köfte yaparsak şey yaparsınız. Yani o kendi bilmediğiniz yanlış bilgileri kendinize saklayın.
Öyle yorumlarda naval okumayın.
Ya ben yanlış biliyorsam? Şimdi buna ben bir de çok az ne yapacağım biliyor musunuz mu?
Çamaşır suyu. Direkt karşıma ne çıktı burada?
Aynen. Tuz.
Ekstra güçlü bir şey bir şey.
Çok az bir zeytinyağı. Eti birazcık daha yatıştırması babında.
Hoca tuz atmayacağım mı ya?
Ha?
Tuz atmayacağım mı?
Ha tuz nerede? Aman koyayım bu Mertcan Bahar videosu.
Tuz almadınız mı?
Ama zaten tuza ihtiyacımız yok. Niye? Çünkü öyle bir şey yapacağım ki size. Tuz attığınız zaman kap etkisi yaratacak. Yani kuşunuz ötmeyecek.
Pardon şefim, ben rizliyordum insanları ya.
Rizliyor musun?
Aynen öyle.
Sen devam devam çırak.
Biraz da buradan rizleyeyim.
Biraz da oradan rizle.
Hani şeyi de bilmiyorum ki mesela çırak ne yapar?
Konsepti mi?
Şefin yanında çırak ne yapar? Hiçbir fikrim olmadığı için.
Mesela rizlemek güzel bir gelişimdi. Başlangıç olarak çok takdir ettim.
Şeflerin yanında genelde mutfakta bu yapılır. Dikkat edersiniz yani Gordon Ramsay falan filan çekim aralarında falan arkada çıraklar falan sıkar yani.
Hep rizlettirir. Bu arada dana döş kıyma.
Çakma değil yani.
Ha, şöyle nur topu gibi. Güzel köftemiz hazır. Bunu şimdi birazcık dinlenmeye bırakacağız.
Ses önemli mi peki hocam? O şap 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 sesi. Bir ufak alabilir miyim?
Mesela sesini nereden anlarsın? Tadına bakayım şöyle. Muazzam.
Şefim, çenenizde birazcık kıyma kalmış.
Birazcık mı?
Şefimizin çenesinde çok az ama ona onu çok taktırmayın şimdi. Ben onu çok taktım.
Eyvallah.
Devam.
Şimdi iç malzemelerimizi hazırlamaya geçeceğiz. Bu hamburgerin hamburger yapacak şey ananas hocam.
Olmazsa olmaz ya. Eyvallah hocam.
Kesme makinemiz yok, direkt elle manuel keseceğim. Bu arada da bu kısmında da ananas nasıl kesilir onu öğreteceğim size. Önce burayı bir kestik hocam.
Vay.
Ananas aldırdım şakası yapmayın. Kafayı attım. Sünger Bob üzgün.
Size şöyle bir bilgi vermek istiyorum.
Ha.
Ananası ağzında çiğ tutarsan deriyi eritirmiş.
Tabii doğrudur.
Şefin elinden de ananas.
Şefin elinden de şimdi yenir. O ananas şefin elinden yenir yani.
Göm. Afiyet. Ekmeksiz yut onu.
Şefim bu ayvaya benziyor. Vallahi ayvanın biraz daha sulu hali arkadaşlar. Yemeğiniz varsa benim tarafımda olanlar. Ama artık bundan sonra kimseye ananas hiç yemedim diyemeyeceğim.
Ha.
O özelliğimi kaybettiğim için birazcık üzünlüyüm ama
Sarp aa! Ne oldu lan? Yandın mı? Kanka. Şöyle ortala. <laughs> Ama bir anlat bakalım ya nasıl gidiyor?
bizim Instagram işleri hiçbir fikrim yok ya. Random, pat küt makarayı yapıp sıkıyorum bir şekilde. İnsanları izleyip hoşlarına gidiyor. Değil mi lan? Gidiyor bu arada hoşunuza. Ama bir şey rica edebilir miyim senin videon aracılığıyla?
Yapıyorum hocam. Tabii.
Dostlarım lütfen yanıma geldiğinizde ilk ricanız hani bir selam sabah verin ondan sonra en azından Afgan taklidi yapar mısın? İlk cümle bu olmamalı. Lütfen ilk cümle mülteci taklidi yapar mısın olmamalı.
Bir selamun aleyküm diyelim.
Ya bir önce bir hal hatır sormaca ya.
Vallahi
Şefim müzik yok mu ya? Müzik.
Müzik var da telif yiyoruz.
Benim beynimde Aa, doğru. Ben zihinde çalıyorum zaten, şefime çaktırmıyorum. Benim beyinde bir telifli müzikler çalıyor, aklınızı yitirirsiniz.
Beğendin mi ananası bu arada?
Ananas sanki çok da bir olayı yokmuş gibi ama yani.
Ya öyle düşünülür.
Normal bir sulu meyve.
Bakınca karşı görünmeyecek ama görünecek de yani o incelikte.
Şefimin eline bu arada bıçak çok yakışır. Harbiden yakışır yani.
Zamanında yaptık bir şeyler be kardeşim. Zamanında.
Yapmış şefim, duydunuz. Zamanında o detayı kaçırmayalım. Ben bir elimi 150 derece suyun altına tutup hemen geliyorum.
Tuficim senin de canın çekti, oradan bakıyorsun bana. Aç bakayım ağzı.
Ver bakalım ağzına.
Oh.
Şefim ben yapacak hiçbir şey bulamadım.
Hı.
Görevlerinizi bekliyorum. Mouse. Her mutfakta olması gereken gibi.
Mouse.
Eksik olmasın o. Mouse çok önemli.
Aynen öyle. Eyvallah, evet.
Eyvallah.
Şimdi sıradaki doğranacak, kesilecek itemimiz soğan. Ben soğanı normalde de çok seven bir insanım. Şimdi bazılarınız diyecek ki abi soğanı neden köftede kullanmadın? Hamburger köftesinde kullanılmaz. Olmaz. Duygulu anlar yaşayacağız şimdi.
Bak bir tane taktik var. Ben de devamlı bilgi veriyormuş gibi oluyorum. Kusura bakmayın ama
Heh.
Estağfurullah.
ağzınıza alın bir tane metal kaşık.
Hiçbir boka yaramıyor.
Bak bakayım ağlıyor musun birader?
Hiçbir boka yaramıyor. Tabii ki.
Nerede metal kaşıklarımız?
Hemen ilk çekmece, ilk çekmece.
Burada olabilir. İlk çekmece. Şefim ben de birazcık şimdi Türkçe'de de problem olduğu için. Metal kaşığın peki önemli olan bir kısmı var mı ağzıma almam gereken?
Büyük kısmı.
Büyük kısmını ağzıma alıyorum. Aziz Allah. Ben bu arada gözlerimin yaşarmasını tercih ediyorum çünkü yani çok tutunca ağızda metal tadı geliyor. Öyle şey olmayın yani, öyle birazcık erkek gibi olun.
Ha, öyle nonni lilloş olmayın.
Ha.
Gel bakayım.
Ben şöyle sizi arkalı bu tarafta kalayım şefim. Şöyle bir de yapalım. Seni de bir ufak. Seni de bir ufak.
Sen bizi paket ettin, gözünü seveyim. Dur tişörtümüzü giy.
Evet şefim, yeni eleman almışsınız.
Alın dedin.
Eleman alın o zaman. Evet yeni eleman buyurun hocam.
Ne yapalım reisim?
Neyse izleyin sadece ya. Siz sadece lezzete doyun ve izleyin. Bugün başka bir şey istemiyorum.
Aa bu ne kadar güzelmiş ya.
Bizim bıçak birazcık körelmeye başlamış sanki. Körelmeye yüz tutmuş. Öyle bir hissiyata kapıldım ben.
Bileyelim.
Ama o şakayı ben yapacaktım. <laughs> Kolektif bilinç. Kolektif bilinç hocam.
İşte bu adamın.
Sor bakayım kolektif bilinç ne?
Bilmiyorum. Ne demek kolektif? Neydi o kolektif fili?
Kolektif, ben de bilmiyorum, çaktırma. Öyle havalı diye kullandım. Hiç çaktırma lütfen.
Eyvallah eyvallah. Soğan da severiz arkadaşlar böyle.
Oğlum ondan değil şunlardan alsaydım bari ya.
Ondan da olur. Sumak var mı?
Yarrak var yersen.
Sumaklayacaksak yerim. Neden olmasın?
<clears throat> Tuzla yarrak yedireyim ben sana.
Onu da yerim.
Ama tuz yok.
Şefim Lolo Rosso var mı peki? Lolo Rosso. Yani işte Roka'nın falan filanı.
İtalyanlı falan filan.
Ha, falan filan.
Oğlum yıllardır aradığım ikizimi bulmuş gibi hissediyorum bu çocuk konuştuğu zaman ya.
Ne diyorsun ya?
Vallahi billahi. Devam.
Kur'an.
Benden bahsediyor.
Boş yapıyor amına koyayım var ya. Bir şey biliyormuş gibi sallıyor ya bir de sıkıyor. Biz de amına koyayım yaşı büyük ayıp olmasın diye. İyi ya o reis falan diyoruz.
Göbeği çok böyle ekstrem bir şey girmemize gerek yok ama bak bunun en güzel yerini bunu kimse bilmez bence yani. Çok gurme göbek sevicileri bilir bak. Bunun soğanın cücüğü neyse.
Ben de artık Gurme Göbek Sevicileri Derneği'nde rol alabilir miyim ya?
Evet. Geriye ne kaldı? Köfteleri pişirmek, ekmeği falan filan Inter Milan hesabı. Şimdi aldık köfteyi de hocam. Köftemizi.
Tana. Şefim çok özür diliyorum. Bazen benim içimdeki o yırtıcı karakter bozukluklarından biri çıkıyor. Size saygısızlık yapıyorsam.
Eyvallah. Estağfurullah. Döküm tava kullanacağım. Çünkü etin en güzel piştiği tava her zaman döküm tava. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Unutmayın. Yapacağım zannettiniz ama burası Mertcan Bahar videosu değil.
Sen de avukat değilsin. Koşu bandı ne zaman işimize yarayacak şefim? Ben mutfakta sanki öyle bir şey duymuştum. Eksik olmazsa olmazlarından biri koşu bandı.
Kiminmiş o?
İçeriden geldi bana o bilgi.
Nerede o?
Zihnimde oturan 5-6 tane takım elbiseli adam bana dedi ki bu soruyu sor. Ben de hadsizlik edip sordum.
Bir yorumda bulunamadım şu an ama değerlendirilir. Sen iste yeter ki Sarp'cığım yani biz onu da çözeriz. Şimdi arkadaşlar bir yarım soğanı.
Aa işte bu hareket mangal şekli ha.
Gurme bir hareket. Aynen.
Yani anlıyorum ya bu işten.
Önce bir saldım, birazcık daha ısınınca bir tur daha geçeceğim. Arkadaşlar şöyle güzelce yap.
Şefim, ah kimseye çaktırmayın ama şefim mutfaktaki çıraklarıyla eğlenmeyi de çok sever.
Evet.
Harbiden çok sever.
Bu çırak beni iyi tanıyor hocam. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuru defne yaprağıdır. Ette, balıkta, her şeyde mutlaka bunu kullanırım. Aromatiktir, lezzetlidir. Kullanmayanları görürseniz de mutlaka mesela bir restorana mı gittiniz, bir arkadaşınızın evine mi gittiniz? Deyin ki defne yaprağı yoksa ben bunda lezzet mezzet bulamam hocam deyin.
Şefim bu defne yaprağı değil mi?
Aynen hocam, aynen.
Ama nasıl? Benim mesai nasıl? Benim mesai nasıl?
Normalde mesela Tufi'nin videolarda falan, Meto'nun videolarda hep yorum yapan taraf bendim. Bu sefer benim yaptığım işe yorumlanacak, ayrıca bir heyecan içerisindeyim.
Şefim.
Adama bak yufka açıyor amına koyayım sanki.
Eller büyük, merdane gibi, ne yapayım? Seni mi kıracağım?
Çıkacak oradan, ben biliyorum kanka şakayı bırak artık. Kanka olmuyor. Şakayı sal artık. Sultana. Bu da koku daha iyi alma taktiği. Oh.
Bir şeyler yap.
Hadsiz! Dönsene!
Smash burger olacak bir tık.
Smash burger.
Bir tık öyle olacak.
Smash burger. Tamam şefim ben hallediyorum.
Tamam, sendeyiz.
Hiç şey yapmayın.
Sendeyiz abi.
Smash burger arkadaşlar. Bugün smash burger yapıyoruz. Anneciğim. Anne. Anneciğim. Anne hesabıma niye az para yatmıyorsun ha? Annem seni getirtmeyin ben ya. O şefim çok özür diliyorum. Birazcık telefonda hasımlar var da.
Estağfurullah.
Bak onu halledeyim dedim.
Estağfurullah. Hiç sıkıntı yok.
Anneciğim devam edin. Bu böyle yenir zaten ya.
Ben size kalkıp da McDonald's menüsü yapıyorum demedim.
He.
Smash burger yapıyorum.
Burger'ın ismini verdik mi? Oradan konuşmayın boş boş. Yorumlara salak salak şeyler yazmayın. Oğlum. Devam edin lan.
Bir şey daha hazırlamamız gerekiyor. Ne?
Sos.
Muazzam bir burger sosu yapacağız şimdi.
Oo, olay orada.
Olayı.
Ananastı, ananas sanıyordum ama olayı unutmuşuz. Asıl olay sostur.
Aynen.
Yemeği yemek yapan şey nedir?
Aynen.
Aynendir.
Aynen. Ha çırağım bu arada sen bak ufak ufak kıymaları bir çevirebilirsin.
Ha, bunu karıştırabilirim. Oo, şef direksiyonu bana bıraktı.
Güzelce minik minik kornişon turşularımızı şöyle.
Şefim benimkinde turşu olmazsa olur mu?
Ama soslu olacak direkt turşu.
Ha o zaman okey tamam hadi.
Götte.
O. Vay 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 vay.
Bıçağım çok uygun değil ama bu hareketten de başka bir şekilde kesilmiyor yani. Her bir türlü bıçakla yaparım ben bu hareketi. Hiç sıkıntı yok.
Komedi dans karşısı iş şefim.
Üçlüsü beşlisi kaç lazımsa be çırağım. Ne dedin o işe?
Ben siz ne derseniz okeyim şefim.
Adam be.
Şefim ben birazcık burada tavanın dışına sıçratıyorum ama şiş şiş diye ses çıkıyor ya altında.
Olur olur. Evet.
O azaldı mesela. Onun sebebi ne?
O çünkü ateşi kıstım ben.
Ha okey.
Yanmasın diye. Bak bu kadar ince keseceksin.
Bu adam çıldırmış olmalı.
Bak görüyor musun? Bu kadar ince kesilmesi gerekiyor. Ağızda turşu turşu olsun istemiyoruz. Yani onun için ayrıca turşu atarız. Ama bu sosa lezzet vermesini istediğimiz bir detay.
Şefim buraya sizin resminizi çizeyim mi?
Olur. Yani öyle bir yeteneğin varsa tabii ki, tabii ki yani. Bunu görmek isteriz ben ve izleyenlerimiz.
Öyle bir yeteneğim yoktu şefim. Onu şey yapsaydım.
Tamam, ben onu çözeceğim.
Onu.
Burger sosumuz için mayonezimizi bastım. Hardalımızı bastık. Çok az acı sos, çok az. Little bit yine ketçap.
Şu çırpmanın güzelliğine bak be. Beni de böyle çırpar mısın ustam?
Çırpmam koçum.
Sen ne yapıyorsun şefim?
Şefim mi?
Son dokunuşları yapıyorum sosa, sonra yiyeceğiz.
Sen ne çekiyorsun lan? Şefim bizi çekiyor.
O kameraman oğlum bizim.
Ha onu, ha bizden.
Sakin. O bizden.
Şefim bana söyleyin ama ben unutuyorum biliyorsunuz. Adamı şimdi bununla vursam öldürsem.
Adamın işini yapıyor, işini sen.
Şefim ben burada Hogwarts'ı yapmaya çalıştım. Sadece temellerini atabildim. Hogwarts olmuş mu sizce? Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Ama çok güzel bir şaka yapmış. Ben şu an kendimi kötü hissettim ama. Wingardium Leviosa. Dans vakti. Şefim. Ben yere düştü sandım. Bir hadsizlik ettim yanlışlıkla yere bakarak.
Bunu şimdi ne yapalım biliyor musun? Küçük üstad. Sana bundan sonra böyle sesleneceğim. Küçük üstad.
Emredin komutanım. Şefim biraz da siz geçin şefim. Şefim biraz da siz geçin. Aman alın o zaman. Ne? Şefim bugün mutfakta yanınızda benim dümencim geldi. Diğer çırak olmaya çalışıp benim görevimi almaya çalışıp. Oo! Bak bak bak. Abicim odak yapsana. Heh. Hop.
Ananı sikeyim.
Şefim ama şefim yani.
İşte sen ben misin ya?
Sıkıntı yok.
Zaten bu lazımdı. Ha, lazım olan hareket oydu.
Ona o tadı veren o. Ona o tadı veren o.
Aynen öyle.
Bunu yapamıyorsanız gidin kadın kuaförlüğü yapın kardeşim.
Bu kadar basit.
Sen kadın kuaförlerine bir şey mi demek istedin şimdi?
Onlar da bizim zanaatçilerimiz, sanatçılarımız şefim.
Anlamadım hocam.
Bunu böyle bastık hocam.
Harbi canım çekti de.
Şimdi bunu buradan aldım artık.
Bu harbiden böyle yapılmıyor, çaktırmayın siz. Şefimin anlamadığı tek konu soğandır.
Efendim?
Şefim diyorum ki yani hiçbir şeyden anlamıyor Tufan.
Evet.
Sizin yanınıza gelmiş, yok bu böyle mi olur şöyle mi olur falan.
Üç ekmeğimizin üçünü de deneyelim.
Şefim şimdi size bir şaka yapabilir miyim?
Tabii tabii.
Evet, şimdi noterimizin huzurunda görmüş olalım. Noter düşme şakası. Ulan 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 ne adamsın lan.
Ayda.
Şaka, şaka düşünüyorum ben şu an. Şefimi eğlendirmek için etraftaki materyalleri kullanarak bir şaka yapmak istiyorum.
Ne gerekirse yaparım diyorsun ha bunun için.
Şaka. Bizim olayımız şaka şefim.
Eyvallah.
Eyvallah. Şimdi neydeyiz şefim?
Şimdi öncelikle çok az. Bakın bu kata çok az bir burger sosumuzdan giriyoruz ama çok az. Böyle az az.
Baksana alçı çekiyor amına koyayım. Bina mı dikeceksin usta? Ne yapıyorsun amına?
Tabii ki bina gibi olacak oğlum burgerimiz.
Furktagram burgerinden sen ne anlarsın lan? Yok, Furk burger.
Furker.
Furger. Allah'ım. Allah'ım. İşte mascarpone peyniri diyordum. Mascarpone peynirini.
Mascarpone.
Şefim adamın adayımsınız. Başka hiçbir şey diyemiyorum size ya. Kolesterol demiştiniz siz sanki.
Tabii ki de. Kolesterol, tansiyon.
Ona birazcık sanki uğrayıp çıkacağız.
Yaklaşacağız, kıyılarında gezeceğiz.
Hani uğrayıp.
Tabii. Zınk. Hafif karamelize ettiğimiz soğanlarımızı.
Normalde hayatta soğandan haz almam ama şefim koyduysa bir bildiği vardır. O yüzden devam et lan. Şefim sizin ev bir kalabalık mı ben mi yoksa bir garip şey oluyorum ya?
Ya bizim Hamza'nın amcası gelirken bazen arkadaşlarını da getiriyor.
Moruk ben dedim defne yaprağını fazla atma diye.
Şefim ondan olmuş olabilir mi harbiden ya? Olmasını.
Ananaslarımızı da girdik.
Evet şefim. Ki buradan şimdi çıkışta çünkü hani belki bir şeyler bir şeyler.
Şöyle birer halka. Tabii. Tabii.
Kartal piyasasını birazcık yoklamaca. Devam et lan. Sen de devam et lan.
Çok az bir burger sosu. Çok az koklatma cihetinde.
Bu nasıl bir icat? Elektrikli ocak. Çok mutfaktan anlıyor musun kardeşim? Sen elektrikli ocak olsan olacak, olmasan olacak. Canımı sıkma benim. Yine geldi. Yine geldiler şefim.
Arada geliyorlar, hiç sıkıntı yok.
Hayırdır? Bir dakika, bir dakika.
Burası yabancı yok.
Siz dokunmayın bir dakika şefime.
Yabancı yok. Yabancı yok.
Dokunmayın. Benim canımı sıkmayın. Ben koruma altına alıyorum sizi şefim.
Eyvallah.
Buradaki bütün spiritüel varlıklara ufak tefek kapata kapata devam ediyoruz.
Meydan. Meydanda okuruz diyorsun spiritüelizme.
Devam edelim ha. Şefim ben biraz yatıyorum.
Sıkıntı yok. Son dokunuş. Şöyle peynirimizden azıcık.
Tataletana.
İyi misin Sarp'i?
Şefim çok acıktım.
Tamam geliyor geliyor bekle.
3, burger böyle yapılır mı yapılmaz mı? 35. Adamsın. Kur'an çarpsın sen var ya, sen adamın dibisin oğlum. Seninle konuşacağız tekrar. Yazarsın Instagram sayfama, gir oraya konuş şefim. Ayağımı kırdım şaka uğruna.
Hamburgerlerimiz hazır. Hazırız ve açız.
Çok açız. Çok açız.
Şimdi tadım testini yapmak üzere sizlere Sarpi'yi sevgili çırağım bugün bana eşlik etti. Tadım köşemize biliyorsunuz o kırmızı klasik sehpamıza Tufi'nin videolardan falan aşinasınız. Alıyoruz.
Ve burgerlerimizin tadına bakıyoruz.
Al bakayım.
Yavaştan. Ya. Evet.
Elimizi yaktık, kestik, bir şeyler yaptık. Allah'ın izniyle şimdi.
Birkaç lavuk ayıkladık orada.
Aynen spiritüel varlıklarla da Sarp'cımız mücadele etti. Buyurun efendim, yorumları yedikten sonra en son alacağım ama ben çok açım çünkü. Bunu gömelim, bitirelim, ondan sonra yorum yapalım. Bak bak şuna bak, akıyor akıyor içinden akıyor.
Aa.
Kendimi sikesim var şu an.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bunun patenti alınır. Bu lazımmış yani. Bak bunu denemedim demem.
Ama ben yaptım diye söylemiyorum. Çok beğendim.
Ananaslı da bayağı güzel olmuş. İlk defa yedim ha.
Yalanım varsa ne olayım? Kayıttan önce dedim ki dürüst konuşabilir miyim? Dümen yapmayayım. Harbi dürüst konuşayım falan. Okey, nasıl istersen. Kur'an çarpsın çok lezzetli. Ellerine sağlık. Harbiden kıyak olmuş.
Aşırı iyi ama. Şunu var ya dışarıda gitsek 700 liraya kitlerler bize.
Harbiden dışarıdaysanız et ağırlığı falan her şeyle beraber 700-800 liradır menüsünü alsam. Tek burger çok doyurucu. Bütün 3 burgerin maliyeti, hatta 6 burgere göre aldım ben bunu. 900 lira ve evde çok daha iyisini yaptığımızı düşünüyorum.
Ben bir de bir şey söylemek istiyorum. Bir burgerin lezzetli olduğunu nereden anlarız? Ele, ağza, yüze, üste, başa bulaşıyorsa eğer o burger, demek ki kimse dikkat etmiyor, lezzetine odaklanıyor. Bizim de burada elimiz, ağzımız, yüzümüz, hakkınızı helal edin. Biraz görsel olarak şey verdik televizyondan, kendimi gördüm, şapkaya bir bak!
Ananasın dokunuşunu hissediyor musunuz peki?
Yemin ederim tam şimdi bayağı büyük bir ısırık aldım, ananas geldi hissettim.
Muazzam.
Ellerine sağlık. Öyle oradan yok lan kıyma öyle mi olur, yok lan kıyma böyle mi olur falan, Kur'an çarpsın sıkmayın. Harbi çok lezzetli.
Beklediğimin bayağı üstündeydi bu arada. Bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Bir de ananası sen götünden mi salladın yoksa biliyor muydun böyle bir şey?
Aldım.
Sıçtın direkt yani. Eyvallah. Adam öldü amına koy.
Bana şapka attırdı, o kadar söyleyeyim. Harbiden çok başarılıydı. 10, 7'den başlatacağım demiştim. Harbi 9.5 10'u var yani. İnanılmaz doyurucu, çok hızlı yediriyor. Çok lezzetli olduğu için pat küt pat küt giresi geliyor insanın. Bayağı iyiydi. Gerçekten çok başarılı bir burgerdi. Şefimin ellerine sağlık.
Eyvallah, eyvallah.
Gerçekten bu işi biliyorsunuz şefim.
Şapkayı da bana attı, benim kafaya attı bak şapka burada. Şapka burada Spider-Man severiz. Juadis de sever. Juadis'e de selam olsun buradan.
Baydır bana.
Spider-Man aynen. Böyle bir dalga. Sen ne diyorsun Tufi?
Vallahi moruk bence 10 numara 5 yıldızdı. Gayet güzeldi.
Eyvallah. Süperdi yani. Ne düşünüyorsun?
Eyvallah dedirtiyor sadece bana hocam. Başka gerçekten.
Ben yan yattım artık. Bir anda böyle şey oldu.
Harbiden.
Bir videonun sonuna böyle yan yatmış olarak gelmiş olalım dostlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like, yorum, beğeni zaten tekrar tekrar söylemeye gerek yok.
Dostlarım.
Sarp'a da teşekkür ediyoruz. Geldi, yalnız bırakmadı, tadım testimizi yaptı. Tık.
Kolay gelsin hocam. Eyvallah.
Sarp'ı da Instagram, Kick ve diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Tufi'yi de diğer sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın.
Şefim bak yine orada bana bakıyorlar ediyorlar. Harbi kapatacağım onları ama.
Ya amca sen bizim... Hamza yok bugün, gelmedi Hamza. Evinde Hamza. Sen Hamza'ya git hadi o tarafa doğru. Allah'a emanet olun. Hadi hayırlı yolculuk. Eyvallah, kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Of, soda alsaydık keşke.
Soda harbi kayardı biliyor musun?
Harbi kayar soda niye almadık ki biz amına koyayım?
Ya da ne kayardı biliyor musun?
Ne?
Ben de bilmiyorum. Sen söylersin diye öyle bir atayım dedim o sana.
Soda, soda ya da çay demlerim, çay kaydırırız.
Oo, kayabilir evet.
Mideyi sakinleştirsin.
Çay kayabilir. Aynen öyle.
Tamam kanka, daha neyi çekiyorsun sen de be.
Devam edin lan. Hadi kapattırmayın. Devam edin. Canımı sıkmayın. Hadi bakalım.